DASK tırımızla birlikte tüm Türkiye'ye zorunlu deprem sigortasını anlatmaya devam ediyoruz. Bugün rotamızda Batman var. Batman'da sloganımız keşke demeden. Zorunlu deprem sigortası dediğimde bir şeyler çağrıştırıyor mu? Yapar mısınız?
Valla yaklaşık zaten altı Şubat'tan sonraki süreçte ben deprem sigortasını yaptırmaya devam ettim. Hala da devam ediyorum. Ya en azından Allah korusun olabilecek bir durumda sonrası için maddi kayıpların karşılanabilmesi açısından olumlu gördüğümüz için her sene onu güncelliyoruz ve yeniliyoruz hocam. Sadece kendimiz için değil, hani çocuğumuz var, çoluğumuz var, ailemiz, eşimiz, anne babalarımız beraber kalıyoruz. Yani onlar için de bir güvencedir, bizim için de bir güvencedir.
Daskınızı vakit kaybetmeden yaptırın.
Zorunlu deprem sigortası yapması ben öneririm şahsen. Çünkü bizim ülke ülkemiz deprem ülkesi olduğundan dolayı her an ne olacağı bellisiz. Batman vatandaşlara ve Türkiye genelindeki herkese bunu öneririm.
Zaten zorunlu olması <laughs> gerekiyor. Her yıl yenileniyor. Yani yaptırıyoruz yani şu anda Allah göstermesin tabii ki başımıza gelmesin ama geldiğinde en azından güvencemiz olsun diye. Hayatın kaldığı yerden devam etmesi adına böyle şeyler önemli. Sigortalar yani sadece bu deprem olarak düşünmemek lazım. Yangın, sel bu tarz şeyler de önemli. Bütün hayatımızda olması gereken bir şey aslında.
Aileniz için DASK'ınızı yaptırmayı ihmal etmeyin.
Batman'da zorunlu deprem sigortalılık oranı Türkiye ortalamasının altında. Şehirdeki konutların yüzde kırk birinde DASK güvencesi var.
Keşke demeden zorunlu deprem sigortası yaptırın.